YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir video ile yine sizlerleyiz. Yine sizler için şahane görüntüler getirmiş olduk. Berker Güven Özgü Kaya'ya özel mükemmel paylaşımlarımız geliyor. Berker ve Özgü Kaya'nın çok güzel görüntüleri yine gözleri kamaştırmayı başarıyor. Berker ve Özgü'nün görüntüleri ekranlarınıza gelmiş oldu. Sizler için her zamanki gibi şahane görüntüler getiriyoruz. Daha da güzel görüntülerimiz olacak ki severek izleyeceksiniz. Kanalımızı takipte kalmayı unutmayın.